Kaptanımız var yanımızda. Arda, önce tebrik edelim. Bugün muhteşem bir mücadele. Maçın en çok koşan ismi sen olmuşsun. Neler söyleyeceksin öncelikle bugünkü mücadeleyle ilgili? Ben 75 milyon adına şöyle sorayım. Bugüne kadar neredeydiniz?
<laughs> Hayatta İspanya'ya ve Hırvatistan'a yenilmek kadar doğal bir şey yok. Bu takımlar dünyanın her takımını yenebilirler. Kötü oynadığımızdan dolayı eleştirileri kabul ediyorum. Ama takım arkadaşlarım ve benim için yapılan paracı, primci, şuncu buncu, bunların hiçbirisini kabul etmiyorum. Biz hayatımız boyunca kimseden para istemedik. Aksini iddia eden varsa çıksın konuşsun. O konuşan gazete müdürleri de başkaları da. Birincisi bu. İnsanlar spor yapıyorlar. Ailelerine laf söylemeyi hak etmiyoruz. Biz bugün çıkıp mücadele ettik. Ülkemiz için, formamız için, onurumuz için. Bunu gerçekleştirdiğimizi düşünüyorum. O yüzden çok mutluyum. İnşallah yarın bizim için çok özel bir durum olur ve ilk 16'ya kalırız ve ondan sonrasına hep beraber bakarız. Bugün gerçekten coşkuyu ve eğlenceyi hak ediyoruz diye düşünüyorum. Güzel bir gündü. Yakışanı yaptık. Kazandığımız için çok mutluyum.
Şimdi görüntülerde de görüyoruz gözyaşların mı?
Yo, ağlamamaya çalıştım. Zaten annem yeterince ağlattı, ağlattılar. Ama herkese tek tek hesap soracağım. Hiç kimse merak etmesin yani. Ben kötü futbolcu olabilirim, koşmayabilirim, şişko olabilirim, kötü pas atabilirim ama benim adamlığıma laf söyleyecek kimse yok burada. Ben kimseye karakteristik olarak ne spor camiasının içinde ne oynarken ne hayatta hiçbir şey yapmadım. Ama bunların hepsinin tek tek hesabını soracağım. O yüzden hiç kimse merak etmesin.
Bugün de milli takımımızın en çok koşanıydın.
Allah büyük. Kolay gelsin.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Arda Turan'ın, kaptanımızın da görüşleri bu şekildeydi. Şansal Büyüka, söz sizde.